Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bölme bölünebilme asal sayı yorumunu yaptıracak güzel bir soru çözeceğiz. Bunu daha önce öğretmenlik alan bilgi sitesinde sordular. ÖABT matematikçiler bilir. Ama AYT'de de çıkabilir tarzda bir soru. Çünkü diziler kısmında toplam sembolü olarak geçiyor ve toplam sembolü müfredatta olduğu için bu kısmı yapabilirsiniz. İki defa toplam sembolü alınacak toplam işlemi ve bu işlem dolayısıyla bu işlem sonucunda asal sayı yorumunu yapacağız. Yani bu çıkan değerlerden işte en büyük asal soru ne diyor? Toplamını tam bölen en büyük asal sayının rakamları çarpımı kaçtır? Yani bir değer bulacağız ve bu değerden, yani bu sayıdan bu sayı dizisinden oluşan sayının rakamları çarpımını bulacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, dedim ki öncelikle bunu parçalayarak almaya çalışalım. Bakın şu toplam işlemini önce yapalım. Şurada yapalım. Şimdi bu ne anlama geliyor? Birden n'e kadar olan i'lerin ya da işte sayıların toplamı bize bu işlemi verecektir. Yani bunun sonucu olur. Şimdi şöyle yapalım. Birden başlar bu 1, 2, 3, 4 nokta nokta n'e kadar olan sayıların toplamı değil mi bu? N'e kadar olan sayıların toplamı. Pekala. Şimdi bu işlem bunu biliyoruz. Bu n çarpı n artı 1 bölü 2 değil mi? Tamam. Bu şöyle kalsın. Şimdi bunu şu bulduğumuz değeri ikinci toplam işlemini buna dahil ederek bulacağız. Yani aslında toplam 1'den n'e n 1'den 16'ya kadar n çarpı n artı 1 bölü 2'lerin toplamını bize soruyor. Şu ikinci işlemde. Şimdi şöyle yapalım. Bu 1 bölü 2'yi başa çarpım duruma atalım. Biliyorsunuz toplam işlemde böyle bir özellik var. N eşittir 1'den 16'ya. Şunları da dağıtarak yazalım. Yani n kare artı n olur. Bir adım daha yazalım o zaman. 1 bölü 2 diyorum. Bu sefer bunu parçalayalım. N 1'den 16'ya n kare artı 1 bölü n katsayıydı zaten. N 1'den 16'ya n. Şimdi şu işlemi devam ettirelim. Bakın yukarıda yaptığımız gibi bu sefer karelerin toplamı. 1 bölü 2 başta var. N kare yani aslında 1'in karesi artı 2'nin karesi artı nokta nokta 16'nın karesi şöyle gösterelim. Bölü 2 olacaktır burası. Bölü 2. Aslında bu şu anlama geliyor. Artı bu ne? Bu da 1 artı 2 artı nokta nokta 16'ya kadar olan sayıların toplamıdır. Bölü 2'si var. Yalnız şu var. Tamam onu bir sonraki adımda yazalım. Şimdi karesel sayıların toplamını nasıl alıyorduk? N çarpı şurada gösterelim. Bir toplam dizisinde şöyle Formülü de hatırlamış olalım. K eşittir 1'den işte n'e kadar olan sayıların k karelerin toplamı nedir? 1'in karesi artı 2'nin karesi artı nokta nokta n'in karesi eşittir. N çarpı 2n n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 formülüyle bulunuyordu arkadaşlar. Bu şurada bulunsun. Bu karesel sayıların toplamıydı. Diğeri zaten n çarpı n artı 1 bölü 2 olacak. O zaman buradan yerine yazalım. Buradaki n'imiz ne? 16. O zaman 16 çarpı 17 çarpı 2 çarpı 16 artı 1 33 yapar. Bölü 2 çarpı burada da 6 vardı formülde. Artı bir sonraki adımda zaten n çarpı bu şu formülden geliyor. N çarpı n artı 1 bölü 2'den yani 16 çarpı 17 bölü 2'den bir de burada da 2 vardı. Bölü 2 diyorum. Devam ediyorum. Kaç yapıyor? Bunu sadeleştirelim. Burası 3'e bölsem 3, 3'e bölsem 11. Bunu 3'e bölsem burası 2 olur pardon. Bu ikiler 4 yapar. Şunu götürür 4. Demek ki burada 4 çarpı 17 çarpı 11 olur. Bu taraftan 4 yaparsam burası da 4 çarpı 17 olur. Şimdi bu değeri 4 çarpı 17 parantezine alırsam 4 çarpı 17 parantezinde ne olur? 11 artı 1 olacak. Yani 4 çarpı 12 çarpı ne yapar? 17. Şimdi bunu da biliyoruz. Burası buradan 2'nin karesi 4. Buradan da 2'nin karesi 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 17 gelecektir. Bizim son durumda bulduğumuz ifade aslında budur. Bunun üzerinden yorumlayacağız. Zaten bize ne diyordu? Toplamını tam bölen en büyük asal sayının rakamları çarpımı kaçtır? Bu bulduğumuz sayıdaki tam asal sayılar nedir? 2, 3 ve 17'dir. Buradaki en büyük asal sayımız 17'dir ve bu 17 sayısının rakamları çarpımı 7 olacaktır. Yani aslında bizim cevabımız 7'dir diyoruz arkadaşlar. Biraz işlemli gibi görünen bir soru ama zaten çözüm mantığını bildiğinizde, yolunu bildiğinizde rahatlıkla yapabileceğiniz bir soru tipi. Dediğim gibi daha önce sorulmuş bir sorudur. Benzeri kaynaklarda, denemelerde veya sınavda yine karşınıza çıkabilecek bir soru tipidir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.